Tarık, ben telaştan ne yapacağımı şaşırdım. Biz niye yatırdık buraya? Hastaneye götürmemiz gerekmiyor muydu? Hadi, hadi arabaya taşıyalım. Ya da dur. Fatma, hadi sen bir ambulansı çağır. Tamam.
İstemiyorum.
Dur, dur. Bir şey söylüyor.
Hastane. Hastane istemiyorum. Zaten kaç gündür hastanedeyim. Beni oraya götürmeyin ne olur.
Tamam kızım, tamam. Ayıldın madem. Nasılsın? Daha iyi misin?
Bitkin. Çok bitkin. Tarık.
Buradayım Meltem, buradayım.
Tarık. Sensiz kendimi bir başıma hissediyorum. Dipsiz bir kuyuda gibi. Gitme.
Buradayım Meltem. Bir yere gittiğim yok.
Biz çıkalım.
Seni yanımda hissetmeyince ayakta duramıyorum sanki. Sanki bu beden bana ait değilmiş gibi. Karanlık. Zifiri bir kuyudaymış gibi. Derin. Çok derin bir kuyu.
Kuyu falan yok Meltem. Ya sen öyle görüyorsun. Tansiyonun da fırlamış zaten, belki ondandır. Ben bir doktoru.
Tarık, gitme. Ne olur. Sen yokken her şey daha da karanlık. Sanki körmüşüm de gözlerim senmişsin gibi, gitme.
Tamam Meltem. Buradayım, yanındayım ben, tamam mı? Sen uyumaya çalış hadi.
Kızım, ne demek ben Tarık'tan boşanmayacağım? Sen beni mi sınıyorsun? La havle ve la.
Bakın Seher Hanım, sizin bilmediğiniz şeyler var.
Bana bak Sıla, sözümü kesme, beni dinle. Bak bugüne kadar yaptığın onca hataya rağmen seni önemsedim, seni dinledim, insan yerine koydum. Genç bir kızdır dedim, kötü kalpli bir kıza benzemiyor dedim. Ama sen ne yaptın? Eğer hala kafandaki doğrulara göre hareket...
Ben zaten doğru olanı yapıyorum Seher Hanım. Ben Tarık'ı bırakmıyorum, bırakmayacağım da.
Yani ölseniz de geberseniz de dediğim dedik diyorsun, öyle mi?
Bana bak Sıla. Yoksa siz Tarık'la karı koca falan mı oldunuz? Yani o yüzden...
Hayır, öyle bir şey yok. Tarık'ın eli elime değmedi. Bir kere ben öyle bir kız değilim. Benim ailem beni öyle yetiştirmedi.
O zaman derdin ne? Meltem'in halini gördüğün halde niye başının dikine gidiyorsun?
Çünkü Meltem'in halinde hiçbir şey yok Seher Hanım. Meltem gayet iyi. Sizden de iyi, benden de iyi.
Ne demek iyi? Sizin yüzünüzden o kız canına kastetti. Ne demek iyi?
Meltem intihar falan etmemiş Seher Hanım. Hepsi yalanmış onların. O hastaneler, acil servisler, mide yıkamalar falan. Onların hepsi Meltem'in oyunuymuş, hepsi.